Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomla tekrar sizlerle beraberim. Şu anki aracımız Volkswagen Passat B sekiz bir dört T S I manuel vites. Araç servisimize arka tampondaki hasardan sebep geldi. Yalnız aracın yerini değiştireceğimiz sırada farklı araca yer verirken aracı kullandığım sırada araçta bir sorun olduğunu fark ettim. Şimdi arkadaşlar, e, araçla ilgili şöyle özellikle debriyaj pedalına yanaştırdım ki, e, anlatmak istediğimi az çok anlamışsınızdır muhtemelen. Aracımız yüz iki bin dört yüz on dört kilometrede. Araç sahibi belirttiğim gibi sadece tampon hasar onarımı için servisimize geldi ama aracın debriyajı çok kötü durumda olduğunu fark ettik. Şöyle özellikle çalıştırıp, e, görsel olarak göstermek istiyorum sizlere. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Şöyle uzak tutmaya çalışacağım. Belki ibreden daha çok anlayabilirsiniz. Şimdi pedala tamamen basılı ayağım ve aracı vitese taktığım zaman, kalkış yapmak istediğim zaman debriyaj artık belki sesinden anlarsınız. Tam bırakma mesafesinde kavrama yapmaya başlıyor. Yani bu aracın debriyajı tamamen bitmiş. Yani bitmenin de ötesinde artık sıyırdı sıyıracak, yani o aşamaya gelmiş. Arkadaşlar aracı sökmeye başladık. Aks millerini, şanzımanın çevre vidalarını, marş motorunu, beraberinde alt şanzıman kulağını hepsini söktük. on dakikaya kadar şanzımanı aşağıya almış olacağız ve beraberinde debriyaj setini ve yeni debriyaj setini karşılaştırmasını yapacağız. Aracın şanzımanını söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi volandımız bu şekilde, yüzeyini zımparaladık yine. Az da olsa yüzeyinde biraz bir parlaklık var ama olabildiğince zımparaladık. Volandı kullanacağız yine. Herhangi bir değişimine gerek yok. Araçtan sökmüş olduğumuz debriyaj da burada arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz debriyaj balatamız. Balata tamamen bitmiş durumda. Hatta size gösterebilirsem bu balatalarda aşındığını şu şekilde bakıyoruz. Şu görmüş olduğunuz pim artık, e, balatanın, e, incelmesinden dolayı aynı seviyeye gelmiş durumda. Yani balatamız tamamen bitmiş. Ve beraberinde burada da debriyaj bilyamız var. Özellikle yaklaştırıyorum. Şimdi bilyayı hareket ettirdiğim zaman sesi duyacaksınız. Şöyle. Bir dakika. Şu anki duymuş olduğunuz ses bilyanın bozulduğu anlamına geliyor. Yani bilyada ses yapıyor ve ayrıca şurada ortasında iç kısma doğru bir konikleşme var. Bu da şu kavramanın üzerine sürekli bastığından sebep, hatta çıkartabilirsem bilyayı. Şunu bir çıkartabilir miyiz usta?
Arkadaşlar debriyaj bilyamız aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi şurada orta kısmında bir konikleşme var. Yani ezilmiş. Bunun sebebi de şurada çalışma alanı bunun burası. Araç kullanıcısı muhtemelen ayağı debriyaj üzerinde tutuyor. Yani e, sol taraftaki boşluğa değil de debriyaj pedalının üzerinde bekletiyor ve sürekli baskı altında kaldığından dolayı debriyaj bilyası hem bozuluyor hem de bu şekilde ortasının e, böyle ezilmesine neden oluyor. Size e, debriyajın sertleşmesiyle ilgili bahsettiğim konu da şu görmüş olduğunuz debriyaj balatası aşındığı zaman şurada görmüş olduğunuz karartılar var. Ve aynı şekilde şu ara kısımlarda da mevcut. Debriyaja bastığımız zaman şu diyafram yayları diye adlandırdığımız parçalar debriyaja basmamızla beraber baskı uygulayıp debriyaj balatasının arada boşluğa düşmesini sağlıyor ve böylelikle aracı vitese takıyoruz arkadaşlar. Debriyajı bıraktığımız zaman tekrar aynı şekilde bu diyafram yayları geri geliyor ve debriyaja basaraktan aracın motordaki hareketini şanzımanı ileterek yürütmesini sağlıyor. Buradaki balata tozları bu parçanın hareket kabiliyetini artık kısıtladığından sebep pedala bastığınız zaman pedalın zaman içerisinde sertleştiğini hissediyorsunuz ve böylelikle hem pedal tarafındaki hem şanzıman üzerindeki merkezlerin keçelerinin deforme olmasına ve yağ sızdırmasına neden oluyor. Bu arada arkadaşlar bu baskıda zaten yanmış. Dikkat ederseniz şu iç kısmı patlıcan moru şeklinde bir renk almış durumda. Bu balata artık burada debriyajı bıraksa bile araç kullanıcısı kaçırma yapıyor. Motor yük durumuna göre kaçırma yaptığı zaman bu metal yüksek sıcaklığa maruz kalıyor ve debriyaj balatası aynen bu şekilde bir hale almış oluyor. Yani bu debriyaj balatamız artık miladını tamamlamış. Burada da yeni debriyaj balatamız var. Hatta size kalınlığını da şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz pim e, balatayla arasındaki mesafeyi görüyorsunuz. Nereden baksanız herhalde bir üç milimlik bir yükseklik var. Yani balata aynen bu şekilde. Şenol Usta diğer e, balatayı yine yanına koyarsak karşılaştıralım şöyle kalınlığını. Arkadaşlar herhalde şöyle çevirelim.
Çevirelim.
Böyle daha belirgin oluyor. Yani ne kadar arada fark olduğunu az çok görebiliyorsunuz. Ve böylelikle debriyaj pedalı bu debriyaj balatası bittiğinden dolayı en yüksek seviyede kavrama yapıyor ve aracın kalkış esnasında sıkıntılar yaşamasına neden oluyor. Ve beraberinde burada da baskımız var. Burada da yeni debriyaj balatamız ve yeni çatalımız var. Şimdi bununla ilgili montaj işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Son olarak da şanzımanın iç kısmı da aynen bu şekilde balata tozundan dolayı ciddi bir siyahlıkla karşı karşıya kalmış. Bütün bu balata tozlarının temizliğini gerçekleştireceğiz ve sonrasında debriyaj balatasını volanda sabitleyip şanzımanı yerine oturtacağız.
Yeni debriyaj setimizin montajını gerçekleştirdik. Bu arada markayı merak eden arkadaşlar olabilir. Look marka. Alman malı zaten. Debriyaj setimizi taktık. Birazdan şanzımanı yerine oturtup geri kalan parçalarını toplayacağız. Arkadaşlar aracın debriyaj değişimi ile ilgili işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi öncesi ve sonrası aradaki farkı göstermek istiyorum size. Öncelikle kontağı açalım usta. Bu arada arkadaşlar her videomda anlatmaya çalışıyorum ama en son airbag lambası söner. Airbag lambası söndükten sonra start yapın. Şimdi şöyle biraz uzakta duracağım arkadaşlar. Ee, pedal daha çok görünüyor. Zemin de görünsün. Aracın hareket ettiği belli olur en azından. Usta şimdi vitese takalım. Hafif kalkış yapar gibi yapalım. Hareket etme anını bir daha deneyelim. Tamam. Şimdi boşa alalım. Arkadaşlar az çok fark etmişsinizdir. Debriyaj daha yarıya gelmeden kalkış yapmaya başlıyor. Ve e, vitesi boşa aldığımızda pedalın ne kadar yukarıya çıktığını görüyorsunuz. Tekrar bir kontrol edelim. Tekrar usta vitesi alalım. Kalkış yapalım. Bakın gördüğünüz gibi üçte bir oranında kaldırdığınız gibi pedalı direktmen kalkış yapmaya başlıyor. Ve beraberinde debriyaj pedalı da olabildiğince yumuşadı. İşlemlerimiz tamamlandı. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok kişinin bu bilgilerden faydalanabilmesi için daha çok paylaşalım arkadaşlar.